Hilal, sağ ol diyoruz.
Aldık, o yüzden ben toparlamak zorunda kaldım.
Sevgili izleyenler, bir klasik haberdir hurma. Hurma için de sokağa çıktık. Hurmanın aslında faydası var. Hurmanın faydası var. İşte hurma neye fayda sağlıyor?
Tatlı aslında, sanmıyorum zayıflattığını.
Hurma diyetiyle zayıflamak mümkün.
İnanması belki zor ama her derde deva hurma şişmanların da imdadına yetişiyor.
Bayağı kiloluydum. yüz işte yüz yüz arasıydı. İşte bayağı bir kilo verdim.
Öyle az buz bir zayıflık da değil. Haftada bir, ayda dört kilo. Yapacağınız tek şey her öğünden bir saat önce üç hurma yemek.
yüzde yirmi bir lif içermekte. Bu liften dolayı da bağırsakları hareket ettirebiliyor. Çok kolay bir şekilde kilo verebiliyor.
Ramazan'da ise oruç tutanlar için bulunmaz bir nimet hurma. Zira iftar ve sahurda yemekten bir saat önce yenen hurma tok tutuyor. Dolayısıyla zayıflatıyor.
Cennet meyvesi bunlar, cennet meyvesi. Gel hurmaya.
Doçent Doktor Mesut Başak'ın hurma diyeti bilimsel araştırma konusu da oldu. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yemeklerden bir saat önce hurma yiyip ayda dört kilo veren hastalar incelenecek. Hurmanın mucizevi zayıflatıcı etkisi bilimsel olarak da kanıtlanma yolunda. Doksan hasta şişman doksan hasta hurma yiyerek zayıflayacak. Hurmanın kalorisi de korkulduğu kadar yüksek değil.
Gel hurmaya, gel hurmaya, gel hurmaya. Medine, Medine, sakın durma, her yerde deva.
Bir günde toplam on hurma alsa insan öğünlere böldüğünde yani hemen hemen dört yüz kalori kadar bir kalori almış olacak.
Hurma A, D, B bir, B altı, C vitaminleri, demir, magnezyum, çinko gibi minerallerle sodyum, potasyum ve kalsiyum yönünden de çok zengin. yüz gramda altmış beş gram karbonhidrat, iki gram protein, yüzde yirmi bir oranında lif ve su bulunan hurmayla oruç tutanlar gün boyu acıkmayacak.
Ramazan geldi, vitrinler yine çeşit çeşit hurmalarla doldu taştı. Biraz da geleneklerden dolayı evlere bugünlerde daha fazla hurma giriyor. Hurma dozunda ve kuralıyla tüketilirse hem oruç tutmayı hem de kilo vermeyi kolaylaştırıyor.
Medine hurması on üç on üç on üç.
Tatlı aslında, sanmıyorum zayıflattığını.
Hurma diyetiyle zayıflamak mümkün.
İnanması belki zor ama her derde deva hurma şişmanların da imdadına yetişiyor.
Bayağı kiloluydum. yüz işte yüz yüz arasıydı. İşte bayağı bir kilo verdim.
Öyle az buz bir zayıflık da değil. Haftada bir, ayda dört kilo. Yapacağınız tek şey her öğünden bir saat önce üç hurma yemek.
yüzde yirmi bir lif içermekte. Bu liften dolayı da bağırsakları hareket ettirebiliyor. Çok kolay bir şekilde kilo verebiliyor.
Ramazan'da ise oruç tutanlar için bulunmaz bir nimet hurma. Zira iftar ve sahurda yemekten bir saat önce yenen hurma tok tutuyor. Dolayısıyla zayıflatıyor.
Cennet meyvesi bunlar, cennet meyvesi. Gel hurmaya.
Doçent Doktor Mesut Başak'ın hurma diyeti bilimsel araştırma konusu da oldu. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yemeklerden bir saat önce hurma yiyip Ayda dört kilo veren hastalar incelenecek. Hurmanın mucizevi zayıflatıcı etkisi bilimsel olarak da kanıtlanma yolunda. Doksan hasta şişman, doksan hasta hurma yiyerek zayıflayacak. Hurmanın kalorisi de korkulduğu kadar yüksek değil.
Gel hurmaya, gel hurmaya, gel hurmaya, Medine, Medine, sakın durma, her yerde deva.
Bir günde toplam on hurma alsa insan öğünlere böldüğünde yani hemen hemen dört yüz kalori kadar bir kalori almış olacak.
Hurma A, D, B bir, B altı, C vitaminleri, demir, magnezyum, çinko gibi minerallerle sodyum, potasyum ve kalsiyum yönünden de çok zengin. yüz gramda altmış beş gram karbonhidrat, iki gram protein, yüzde yirmi bir oranında lif ve su bulunan hurmayla oruç tutanlar gün boyu acıkmayacak.
Fox Haber.